Ay terliğim çıktı.
Sen var ya çok fenasın.
Kaç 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 kaç. Arkas kaç, arkas kaç. Kemiğini alacak oğlum, kemiğini. Kaç. Kaç arkas. Arkas kaç. Kaç.
Sen var ya çok, bu çok fena ha.
Ama beni dinliyor mu? Dinliyor.
Dinliyor.
<laughs> Bak kim beslerse onu dinliyor.
Ben buna yetişemem ki.
Şş, arkas. Babacık yoruldu. Nefes nefese kaldı. Ne oldu? Evet, iyi bir yöntem. Kesinlikle iyi bir yöntem. Sessizce yaklaşmak iyi bir şey şu an. Ama köpek onu yutmaz.
Acaba. <laughs>
<laughs> Murat, yeni bir kemikle kandırabilirsin.
Tutamıyorum ki ya.
<laughs> Bence yeni bir kemikle kandır onu.
Dur.
Kandır bak. O yeni kemiğin kokusuyla eskisini bırakır vermezsin. Bu ne ya? Üzerime böcek sarmış. Nereden gelmiş bunlar? Çıkamadı bir türlü. Arkadaşlar, sürpriz doğum günü yapacağız. Şimdi Murat abinizin haberi yok.
Biz burada gariban.
Kızım ben sana demedim mi? Ares'e yaklaşmak yok diye. Çünkü arkadaşlar Ares'e Süheyla'nın alerjisi var. Tüylü hayvanlara alerjisi var.
Arka.
Ne zaman arkasa da yaklaşsa, Ares'e de şöyle göstereyim size.
Bak bak gelişe bak.
Yaklaşsa hastanelik olacak şeye geliyor.
Bak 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 ne var burada?
Bak yine yaklaşıyor. Gece nefes alamazsan ne olacak?
Ama yani
Tamam seviyorsun biliyorum ama sana zararlı. Murat. Süheyla. <laughs> Tamam anladım, köpeğin şeyini aldı. Süheyla Ares'i seviyor Murat.
Söyle hacım lütfen.
ama ya
Lütfen.
Kızım biz seviyoruz, tatsız demiyoruz ama sonra sen sıkıntı yaşıyorsun. Ve seninle birlikte biz de.
Bak burada ne var? Ya. Hani kaçıyordun sen benden?
Süheyla. E, arkas kemiği aldı. Baban almaya çalışıyor. Ben diyorum ki kaç verme.
Bak bak.
Kaçıyor.
Hülya bak bak.
Yeni kemikle kandır dedim, kandı.
<laughs> Burada. Hop. <laughs> Bu sefer sen beni kovala.
Baban spor yapıyor kızım.
ne güzel işte bak, dışarı çıkmıyor, orada yapıyor.
Evet.
Ar.
Kas.
<laughs> Biraz önce baban arkası kovalıyordu. Şimdi arkas babanı kovalıyor. Çünkü elinde kemik var.
Kıyamıyorum ama ben buna.
Hı?
Vereyim mi?
Ben bilmem artık.
Al hadi.
Arkas aldın mı kemiği?
Bak yine kaçıyor benden, görüyor musun? Akıllı, uyanık. Almayacağım, almayacağım, ye.
Evet evet. Murat.
Efendim?
Üzerime bir yerden böcek gelmiş. Kurtarsan ya beni.
Nerede?
Başımda da var mı baksana bir.
Hayır, hiçbir şey görünmüyor.
Aa, vur demedim. Yeşil küçük böceklerden gelmiş. Ağaçlardan birinde böcek mi var? Nereye yaklaştım ben en son?
Çamlar olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Biz... Tamam.
Ne?
Tamam dedim. Ne ne? Tamam deyince ne ne oluyor?
Ne?
<laughs> Yok bir şey.
Bak, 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 bak.
Spor başladı.
Bilmiyorum. Bana ne? Ya sen beni peşinde koşturur musun?
Koşturuyor vallahi.
Al. Hadi al.
Bununla mı oynuyorsunuz yani?
Evet.
Evet.
Al lan. Aa, gözü yemekte.
Babam çubuklarını kemiklerini çaldığı için rahat bırakmıyor.
Babana spor yaptırıyoruz oğlum.
Oldu.
E, günde kaç tane yiyor?
Hı?
Günde kaç tane yiyor?
Bir.
Ya iki üç günde bir tane anca yiyor.
Ya evet. iki üç günde bir tane.
O ne? Hop. Hay paşalarım. Gel lan.
Mutlu yıllar Murat. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun hayatım.
Çok teşekkür ederim gençler.
Kendinizi yakmayın, dikkat edin. Güzel bir dilek dile.
Dileyim değil mi?
Evet dile. Geçin çocuklar.
Yanıyorlar, dikkat et, yakmayın tamam.
Kafamı yaktı zaten.
Hadi bakalım.
Doğum günü kutlu olsun Murat abi. Teşekkür ederim paşam. Hoş geldiniz. Daha siz nereden çıktınız lan? Lan tosun.
Evet, bu yüzden alerjilerimi göze atmayarak Ares'i dinliyorum sen konuda.
Evet fark ettik.
Senin de bayram bayram.
<laughs> Ben burada ne çektim babanı?
Ben burada fedakar bir şey yapıyorum yani, fedakarım.
<laughs>
Teşekkür ederim paşam. Sağ olun.
Ya ben işte değilim.
Çok sağ olun.
Gel kızım buraya.
Tamam.
Benim kafam yandı ya.
Çöpe attı. Ulan aklım çıktı be.
Teşekkür ederiz gençler.
Ne oluyor dedim.
Yangın çıktı.
Evlat.
Kafam yanmasa öyle giriş yapmayacaktım da.
Bir de sana sarılayım lan gel.
Yaktın değil mi kafayı?
<laughs> İyi misiniz? Yaktınız mı?
Yok yok.
Boşa kapı yaptırmış olduk. Hepsi atladı.
<laughs> O kapılar hep arkasının yüzünden.
Bir tek atlayamam ben var.
Ne güzel iyi bayramlar diye.
Nasıl atladınız lan öyle?
<laughs>
Kafam yanınca öyle gülmek lazım. Dumandan gelemedik.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E o zaman ne yapalım? Pastayı keselim bari.
Evet, keselim hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar zor zor yani çekmeye çalıştım.
Vallahi bana sürpriz oldu bu.
Far- Murat abinize fark ettirmemeye
Benim haberim yoktu.
Haber vermemizi falan mı bekliyordun?
çalıştım. <laughs> Arkas, arkası kullandık oyalaması için.
Şaşır bence.
<laughs> Evet.
Ve beni. Benim günahım yok.
Teşekkür ederim Zeynep.
Elini bileği bakıyor.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol.
Çok mu yaptı?
Ne dilek diledi bana da söylesin.
Otur bakalım.
Bilmiyorum demedi.
Çok merak.
Paşalar.
Acaba ne diledi?
Oğlum sandalyelere getirsene yukarıdan. Oturun oğlum.
Pastasına bakalım gel. Daha biz de görmedik pastasını.
Ama yandı, acıyor.
Neresi yandı lan?
Ya meşaleyle yaktılar ya.
Evet, çikolatalı.
Tala pasta yakmaya çalışıyor.
Kim yandı?
Paşa yanmış.
Meşaleyle yak.
Orada su var. Suyla yıka. Var mı bir şey?
Teşekkürler.
Geldim mi ben?
Rica ederim.
Hala bak bu senin köşeye bak,
Söyle.
Efendim?
oraya git, oraya gitmiş, orası.
Pasta çikolatalı.
Hep beni düşündükleri için.
Ha.
Kimsenin benden haberi yok ama her şey çikolatalı.
Bence bıçak ve tabak getirmen lazım. Çatal getirmen lazım. Bak abilerini hesapla.
Gidiyorum ya. dört, beş.
Tatlı tabağı.
Yok.
Çatal.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam.
Sana söyleyeyim.
<laughs>
Deli köpeğin peşinde koşuyor. Sabahtan beri haberim yok.
Aslında çektim biliyor musun?
Ne?
Hani dedim ya çekmedim orayı diye.
Hadi bakalım.
<laughs> Oturun gençler.
Ay. Yardım edeyim mi? Şöyle.
Kızım diğer sandalyeler ön tarafta, onları da getirin.
Sorma ya. İhtiyarladık. kırk sekiz mi olduk lan?
Maalesef.
Ay.
Zaman çok hızlı geçiyor.
kırk sekiz la yaşlı. Ne yaşlı? <laughs> Allah.
<laughs>
elliye kadar yaşlanmıyor ya.
Erkeklerin yaşı otuz dokuzdan sonra geri döner. Kadınların yaşı da yirmi dokuzdan sonra geri döner. İlerlemez bir türlü.
Yani normal bir şey o.
Değil mi?
Hmm.
Vay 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 vay.
Nasıl sürpriz ana?
İyi ki geldiniz. Vallahi çok güzeldi. Hiç beklemiyordum böyle.
Ben de o ana kadar beklemiyorum.
<laughs> Paldır küldür.
Biz derinin arasından Pasta neyse de meşaleyi bekliyorum.
Hiç beklemiyordum yani.
Öyle bir giriş yapacağımı düşünmüyorum.
<laughs> Evet, tekrar mutlu yıllar.
Sağ ol hayatım. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Murat abinize böyle bir sürpriz yaptık.
Cümlemizle beraber.
Hiç beklemiyordu. Sevindi. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.